Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Ant Tycoon oynuyoruz. O zaman başlayalım.
Evet, herkes evine gitsin. Ben şimdi evime gideyim mesela. Şöyle bakalım.
Bakayım.
Ee, oyun nasıl şeyini anlatır mısın bana?
Şimdi alt yiyecekleri topluyoruz, tamam mı? Sonra yiyecekleri topladıktan sonra parayla işte büyümeleri açmaya çıkardı.
Tamam. Evet.
Şey yapıyoruz. Sonra toplayınca biraz... Ha bak.
Tamam.
Bak sonra topladıktan sonra biraz topladıktan sonra bir tane şey var ya, bak kocaman şey.
Tamam, anladım.
Bak bunun yanına sell diyor ya, işte buraya gelip satıyorsun onları, para kazandırıyor sana. Biraz yumurta açalım. Evet. Bunları bir şey yapalım. Bayağı da birikmişti.
Tamam, ben bir tane yumurta açtım.
Ben de açtım. Bir tane daha açtım. İki tane karınca geldi. Onlar da sana çalışıyor, yardım ediyor yani.
Hayır, birileri geldi ya, gidin. Git. Ya bir tane karınca geldi.
O karınca senin yardımcın, yardımcın sana yardım ediyor.
Evet.
Anladın mı?
Anladım. Ama ben ondan daha
Yumurtadan işte o çıkıyor. Yumurtanın altında yemek kalmış. Şimdi bir satayım. Çok para yeter. Şunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Daha da alamadım.
Tamam, çok güzel gidiyor.
Bakayım. Bu ne? Bu ne? Ben yumurta mı açtım? Hiç hatırlamıyorum. Ama çok güzel bir şey geldi.
Ben şimdi bu yumurtayı nasıl açacağım?
Para biriktirmen lazım. Demek ki para yokmuş. Ben sana...
Hayır. bin, bin dört yüz doksan iki T L'm var. Üniversitede bin yüz yetmiş yedi.
Sen benden daha çok gelişmişsin. Hemen sana yetişmem lazım.
Nasıl ya?
Sen daha çok ileridesin diyorum ben de. Şurayı açsak güzel olur. bin yüz lira istiyormuş. Bayağı da çok istiyor ya. Aç şunu. Ne çıktı? Ben o kadar parayı boşuna mı verdim? Hiçbir şey çıkmadı ya. Bu neymiş?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi.
Ben şu an havada yürüyorum derken düştüm. Bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Hiçbir şey değilmiş. Ben yumurtaları açıyorum ama hiçbir şey de görmüyorum.
Aa Zümra, nasılsın?
İyiyim. Karıncalarım çalışıyorlar. Baksana. Mavi bir tane karıncam var benim.
Ya, sen benden daha iyi tabisin.
Evet. Nasıl? Yo, sen daha iyisin.
Böyle.
Sen daha iyi yerdesin bu arada.
Hı.
Ben seni herhalde şimdi geçmeye başladım biraz. Hemen ıslanayım. Geçeyim seni. Bütün her şeyi de karıncalar topluyor. Hiçbir şey de bana bırakmıyor. Ya karıncalar neden? Yani ayran, işte şeyi falan yiyorlar.
Ya benim bir tane daha karınca ihtiyacım var.
Salatalık falan yiyorlar. Patates yiyorlar. Gerçekten çok değişik bir oyun. Şunları bir satayım da. Hiçbir şey etmedi. <laughs> Kim şunları alayım. Oyun çok pahalılaştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Şunu yumurta açayım. Ne çıktı ne? <gasps> Yeşil.
Karınca nasıl alınıyor?
Ne?
Karınca nasıl oluyor karınca?
Yumurta açıyoruz işte. Yumurtadan çıkıyor.
Bir tane yumurta açtım ama çıkmadı.
Çünkü üç tane açabiliyorsun ve değişik çeşitler var. Yine e, aynı çeşit çıkarsa yine o zaman şey oluyor. Ha, ilk çıkar olmuyor. Yine aynısı kalıyor sandım. Çok değişik. Değişik. Şu an sen öndesin ya.
Ben bayağı
<laughs> Yo, ben öndeymişim. Evet, ben öndeyim.
bir ama ben şu an para topluyorum.
Ben de para toplayacağım biraz.
Birazdan ben senin bayağı önüne geçeceğim yani, bunu biliyorsun değil mi?
Sen birileri benim evime geliyor.
Gelsin ne oluyor? Ben de geldim. Ya of. İlk önce ucuzlardan başlayacağım. Yetmiyor.
Biri gelmiş.
Sabahtan beri para topluyorum. Gele gele bin lira mı geliyor? Gerçekten yani. Hiçbir şey demiyorum.
Mesela benim evime de biri geldi.
Ben onu demiyorum ki. Gele gele anca üç bin lira geliyor. Bana para yetmiyor ya. Çıldırıyorum ya. Hiçbir şey yetmedi ya. Ha şimdi. Şu an ben bir sürü yer açıyorum. <gasps> Ben sabahtan beri bu kadar yerlik için mi uğraşıyormuşum? Gerçekten. Bu oyunda çok, çok zor para kasılıyor.
Karınca biraz daha sen çalış. Ben yoruldum çünkü bir şeyler alacağım. <laughs>
Ben sabahtan beri şey yapıyorum.
Çalış karınca çalış.
Karıncalar daha iyiler. Ben senden daha öndeyim galiba. Ben senden daha öndeyimmiş. Kim kaç dakikalık oldu? Neyse biraz daha bek şey yapalım. Tamam o zaman videomun sonuna gelelim bence artık.
Tamam bekle, sonra gidelim. Ben şunları da alayım. E beni izletir misin?
Ne?
Ben şimdi videoyu bitiriyorum çünkü sen bakta kaldın. Koşuyorsun öyle boş boş. Senin yanına geldim şu an. Orada videoyu şey yapıyorum, durduracağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir gün videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ne
Kendinize çok iyi bakın.
ve görüşürüz.